Big 14, what the fuck going on? Hey, hold up, take a moment, count my guap, count my guap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ablamın kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ikinci evimizin ev turunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben size şöyle durumu açıklayayım. Modern Mansion'da yani birinci evimizde parti hazırlıkları olduğu için biz yeni bir ev kiraladık. Burada kalıyoruz arkadaşlar. Daha eşyalar falan tam olarak gelmedi. Paketleniyorlar. Biraz yani birkaç saate gelirler diye umuyorum. Umarım ki gelirler. Bugün ikinci evimizin ev turu ile karşınızdayız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi laf uzatmadan hemen geçelim. İlk öncelikle buradan başlayalım. Arkadaşlar burada böyle bir tane hamak var. Bu hamakta böyle kitap falan okuyabiliyoruz. Genellikle Asel okuyor genellikle. Dediğim gibi eşyalarımız gelmedi. Buraya mayalarımızı koyacağımız bir sandık yaptık. Eşyalarımız yok mu yani mayalarımız yok. Burada şezlonglar var. Burada ışıklar var. Gece kitap okurken falan iyi oluyor bu ışıklar. Evet arkadaşlar. Burada böyle gece tekrardan yemek yemek için burada oturabiliyoruz. Mesela çok sıcak oluyor arkadaşlar. Yemeği bazen burada yiyoruz onun için Asel'le. Burası küçük bir oturma odası diyeyim. <laughs> Çok küçük ama. Şöyle bayağı güzel oldu burası. Burası mutfağımız. Eşyalar gelmedi daha. Burası mutfak. Mutfağı da bayağı bir beğendim arkadaşlar. Bu genellikle arkadaşlar ne diyeyim ben? Hani mutfağı ve oturma odası birleşik olanlar Amerikan mutfağı diyorlardı galiba. O şekilde biliyorum. Neyse şimdi benim odama, Asel'in odasına falan geçelim. Burası benim ve Asel'in odası arkadaşlar. Asel burada yatıyor. Ben burada yatıyorum arkadaşlar. Ben böyle ikili bir yatak tercih ettim. Bu sefer daha iyi oldu bence. Arkadaşlar ben tavşan sahiplendim. Her videomda da söylüyorum. Atmadığım videolarımda. Tavşan sahiplendim.
Yani iki tane tavşan sahiplenmiştim arkadaşlar. Ama ben bir tanesini kankama hediye ettim arkadaşlar. Çünkü kankam tavşanları çok sever. Çok seviyor. Oyuncak TV'ye hediye ettim bir tanesini. Beyaz olanı. Daha ismi de yok arkadaşlar. Yorumlara bir tane tavşan ismi yazmayı unutmayın. Ona bakıcısı bakıyor arkadaşlar. O modern mansiyonda. Burası da banyomuz arkadaşlar. Burası da böyle biraz küçük oldu. Ferah oldu ama bayağı bir büyük oldu. Yani öbür galiba modern mansiyonda ilk ev turunda bayağı bir küçüktü. Burası da böyle jacuzzi kaydırdık buraya. Biz duşakabin tercih etmedik bu sefer. Jacuzzi kaydırdık. Arkadaşlar bu arada size bu videoda bir şey soracağım. Sormak istediğim şey, Asel'e kışkırtma gelsin mi? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Asel'e kışkırtma gelsin mi? Biraz sessiz konuşuyorum çünkü Asel her an gelebilir. Arkadaşlar Asel'e kışkırtma istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bence çok güzel şakalarım var. Siz beğenecek misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Asel ne tepki verecek onu da bilmiyorum. Yani arkadaşlar çok güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar burası da bu şekildeydi. Tekrar modern bazı eşyalarım. Modern mansiyon şeyim, modern mansiyonun eşyaları. Mesela klozet, bunlar jacuzzi falan hepsi öyle. Eşyalarımızı daha yerleştirmedik. Bu arada arkadaşlar sizler için Aqua Park şey de gelecek. Aqua Park'ta bir gün vlog gelecek. Aqua Park'ta. Çünkü Asel arkadaşlar Aqua Park'a gidelim, Aqua Park'a gidelim, Aqua Park'a gidelim diye ölüyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bebekler için bir paket gelmişti. O pakette kaydırak falan vardı. Onları da Asel'e <laughs> koymamıştım yani. Çok yer kaplıyor diye şöyle küçük bir şey olsa şu yatağın boyu kadar koyardım ama arkadaşlar çok fazla yer kaplıyor diye koymadım. Asel de buna itiraz ediyor. Onun için Aqua Park bir günlük vlog da gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. 100 aboneden düşüp düşüp duruyorum. Bu da benim şansım maalesef ki. Bunun 2 gün üzgünlüğünü çektim.
Ama artık ne bileyim olamayacağım, yani ümidimi kaybetmiş değilim. Devam edeceğim videolarıma. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoma. Sizi seviyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın.